Herkulnagme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Bir taraftan günümüzde bu hatalara, bu tür hatalara düşmemeye çalışırken bir sohbet münasebetiyle de geçtiğini hatırlıyor gibiyim. Bir taraftan da çok ciddi, çok farklı insanlara karşı hakikaten şefkatin, merhametin, mürüvvetin ifadesi olarak onların da günaha girmemeleri için onlar üzerine de siyanet kanatlarını germe, günaha girmelerine meydan vermeme. Mesela bir şeyler yapıyorsunuz da bazı kimselerde bu çekememezlik duygusunu tetikliyorsa, acaba ne yapsak ki bunları o çekememezlikten kurtarsak? Mesela birilerinde rekabet duygusunu, ille de şu alan senin, bu alan benim, alan kapma mücadelesi filan. Onlar yapmasın da kapmasın, kapamasınlar da alanı ben kapayayım mülahazası. Acaba nasıl davransak ki bu insanlardaki o duyguya, o düşünceye meydan vermesek, kazanma kuşağında kaybetmelerine sebebiyet verilmese. Bu kadar mürüvvetli, bu kadar insancıl davranmak onlara karşı. Acaba nasıl yapsak ki bu insanlar haset etmeseler? Hazreti Hasan Basri'nin ifadesiyle ben haset eden zalimden mazluma benzeyen daha ciddi bir zalim görmedim. Haset eden öyle bir zalimdir ki daha ziyade acınacak bir mazlumdur. Çünkü haset eden Hazreti Pir'in ifadesiyle evvela kendisini eder. Ve haset ameli yer bitirir. El haset ye'kulul hasenat kema te'kulun nar el hatab. İnsan kazancını böyle yakarsa, kül ederse, savurursa şayet bence acınacak durumdadır. Zalimdir ama fakat bir mazlum durumuna düşmüştür. Acımak lazım. Acaba ne yapsak ki o insanlar o duruma düşmeseler? Bunlar çok önemlidir. Çünkü insanın tabiatında var bunlar. İyi terbiye edilmezse çok ciddi böyle üst üste her gün sohbeti cananla rabitelerden geçirilmezse şayet hafizan Allah. Dil, Efendimiz yine sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki birisi işte sözler yani gıybetler, iftiralar, buhtanlar, çekişme, çekiştirmeler, gereksiz laflar, füzuli laflar, laf israfı diyebilirsiniz ona.
Bir sahabi bunlar ne yaparlar ki? İnsanları lisanların mahsulatından başka cehenneme sokan ne vardır ki buyurur. Hasaidi elsine sözüyle ifade buyurur Hazreti Sadık Masduk. Lisanların hasat ettiği şeyden başka insanı cehenneme sokan. Aslında başka şeyler de vardır. Elle, ayakla, gözle, kulakla yapılan şeyler de vardır. Efendim, dimağla yapılan şeyler de vardır. Demek ki o mevzuda çok kullanılan bir şey ağız oluyor. Çok rahat. Çok rahatlıkla birini çekiştirebiliyor. Çok rahatlıkla hissi rekabet duygusunu ifade edebiliyor. Haset duygusunu ifade edebiliyor. Bazen gıybet edebiliyor, bazen iftira edebiliyor. اَيُحِبَّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا. Ölü eti yemeye benzetiyor Kur'an-ı Kerim bunu. Kardeşinin etini yeme diyor, çiğneme diyor. O kadar kerih. Hazreti Pir'in mektubatındaki bu mevzuyla alakalı şey size çok şey hatırlatır zannediyorum. Evet, insan karakterinde bu olduğundan, tabiatında bu olduğundan Efendimizin beyanı da o. Kullun nas hatta'un. Ve başka bir yerde Adem hata etti, evlatları da hata etti. İsterseniz modern yorumlarla bunun genetiğe dikkati çektiğini Efendimizin söyleyebilirsiniz. Demek insanın genlerinde var esasen. Ama insan rehabilitelerle, Allah'la münasebetini kavi tutmak suretiyle, günde birkaç defa huzuruna gelmesiyle, arz-ı ubudiyette bulunmasıyla, el pençe divan durmasıyla, başını yere koymasıyla, en yakın, yakın durumu ona duayla, tedarruyla, niyazla taçlandırmasıyla, eğer kendini kontrol altına almaz, hafizan Allah, kaymalar mukadder olur. Bu açıdan da insaflı insanlara, size deyince yine bir aidiyet mülazasına bağlı bir şey söylemiş olurum. İnsaflı insanlara düşen şey, bir taraftan kendileri başkaları hakkında olumsuz şey düşünmezken, olumsuz beyanlarda bulunmazken, rekabet etmezken, hasette bulunmazken, iftirada bulunmazken, onları karalamaya girmezken, bir diğer taraftan da onların bu türlü şeylere girmelerine meydan vermeyecek bir tavır, bir davranış içinde olması lazım. Düşmelerine meydan vermemek adeta. Yanında yürüdüğümüz o insanlar, arkadaş burası biraz kaygan zemindir. Az dikkat et. Adımlarını ona göre at, batma burada. Mesela günümüzde diyeyim, bir şey arz edeyim. Mesela mızrak çuvala girmez diye bir Türk atasözü var.
Girmez mirat mızrak. Keşke çuvala girecek mızraklar olsaydı ama girmez yani bir yerde. Diyelim ki Cenab-ı Hakk'ın lütfu bizim insanımız içinde belli bir kesime bidayette müyesser oldu. Cenab-ı Hakk'ın inayeti, Cenab-ı Hakk'ın riayeti, Cenab-ı Hakk'ın kilaeti, Cenab-ı Hakk'ın hıfzı. Zalike fadlullah yu'ti men yeşâ. O hikmet sahibidir. Neyi murat buyurursa onu yapar. Bu açıdan da tutar öyle birilerine vazife gördürür ki bu bazıları orada aldanabilirler. Nitekim hani Mekke müşrikleri de aldanmıştı yani. Müşrik de aldanıyor. Bu işte mesela Velid İbni Mugayriye olmalı değil miydi? Veya işte Sakifli falana, Urve İbni Mesud'a olmalı değil miydi? Haccacı Zalim'in dedesi. Bunlar namlarıyla, nişanlarıyla böyle müşarın bil benan olmuş insanlar. İnsanlığın itaat tablosuna bakınca zahiri durumu itibariyle, dünyaya teşrifleri, dünyayı nurlandırmaları durumu itibariyle, Amine validemize münasebetleri durumu itibariyle, Abdullah, Hazreti Abdullah Efendimiz'e münasebetleri durumu itibariyle, Ebu Talib'in yetimi nazarıyla bakarlar böyle. Belli bir dönemde dedesi Abdülmuttalib'in yetimi nazarıyla bakarlar. Dünyevi ciheti, cihet, dünya cihetiyle, dünyevi cihetle, ukba cihetiyle zenginler zengini, serveti dağıtıldığında bütün insanları, bütün insanların cenneti peylemesine yetecek kadar zengin insan. O zengin insan dünya cihetiyle fakir. Yok öyle bir arzusu. Öyle bir fetaneti vardı, öyle bir dirayeti, öyle bir kiyaseti vardı ki validemizin kervanlarında onlara bir on yapacak şekilde kazandırdı. Elini dünyaya atsaydı o dünyayı bile böyle celbederdi. Bir yönüyle küre-i arzın yörüngesini değiştirirdi Allah'ın izniyle. Fakat mali ve mali dünya, ma ene illa kerakibin istezelle tahte şeceretin thümme raftık diyen bir insanın dünyaya meyli muhabbet olmadı. Fakir bir insan nazarıyla Velid İbni Muğire olmalıydı, Urve İbni Mesud olmalıydı gibi. Bunlar insanın yanıldığı noktalardır bu türlü şeyler. Değerlendirme hatalarıdır. Kendilerince değer ifade eden bir kısım meselelere hüküm bina etmelerine binaen kendilerine kaybettiren bir kısım yanılmalar içine girmişlerdir.
Oysa ki böyle görmeselerdi, o zatı kendi kıymeti harbiyesiyle, Allah'ın matmahı nazar olması itibariyle, Allah'ın muradı sübhanesi olması itibariyle o nazarla bir baksalardı, onlar kendileri de necat bulacak belki. Onun nuru sayesinde serfiraz olacaklardı. Ama çok küçük bir şeye takıldı ve kaybettiler. Demek ki beşer tabiatında bu var yani. Dün onu olmuştur. Belli bir dönemde Ömer bin Abdülaziz'i olmuştur. Belli bir dönemde Hazreti Gazali'ye olmuştur. Çok önemli bir insan, dini beşinci asırda ihya eden büyük bir müceddit. Belli bir dönemde Şah-ı Geylani olmuştur. Evratlarına baktığınız zaman bunların öyle sıkıştırılmış, öyle demirden pençeler için almışlar ki dualarında, tazarrularında ve niyazlarında o kadar o mülayim insanlar, o insanlara Allah'a havale etme gibi bir durum içinde olduklarını görürsünüz. İbni Veşiş ömrünü veya Meşiş mağaralarda geçirmiş. Tek halifesi olan Hasan Şazeli Hazretleri, Allah bizi onlara bağışlasın. Neler görmüş ki o münacatlarına bakın işte. Lütuf, efendim Hizbul Lütfuna bakın. Hizbul Tamsları var iki tane, onlara bakın. Hizbul Hıfzına bakın onların. O tazarru ve niyazlar içinde nasıl preslendiklerini göreceksiniz. Nasıl taziklere maruz kaldıklarını göreceksiniz. Efendim bunlar yakının meseleyi görememesi demektir. Bazen yakınlık körlüğü, körlüğü uzaktaki şeyi görmeden daha büyük bir Allah belasıdır. Yakın körlüğü olur. Onun için selef demişlerdir ki o hadislerin kritiğinde, rical kritiğinde vardır. Emsal arasında tenaffüs olur. Çekememezlik olur. Hissi rekabet olur. Ya o da bizim gibiydi filan. Şimdi sizinle beraber bir yönüyle aynı şartları paylaşıyorlar. Fakat Allah'ın lütfu. Zalike fadlullah yu'ti men yeşâ. Bu ayeti de değiştiriyor, değerlendiriyor Hazreti Pir. Bir yönüyle değerlendiriyor. Zalike fadlullah yu'ti men yeşâ. Bilemezsiniz bunu. Allah'a ait bir şeydir bu. Sonra kimle yapıyor, kimleri bu istikamette kullanıyor? Onların mutlaka kıymetli olduğuna delalet etmez bu. Onlar o kapının sadık bendeleri olduklarını hayatlarının sonuna kadar devam ettirirlerse bir şey ifade eder. Yoksa Allah hizmet ettirir, hizmet gördürür. Yoksa liyakatları geriye çeker. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halkin cedid. Ruhuyla, düşüncesiyle, hissiyle, letaifiyle terü taze yeni bir kavim getirir Allah Celle Celaluhu. Onlar da ebedi, o konumu ihraz etmiş, orada kalmış insanlar değildir. Fakat insanlar bunları bilemediklerinden dolayı böyle küçük, yani Sizin gibi demeyeyim de yani benim gibi böyle insanları görerek ya bunlarla ne olur yani karınca gibi insanlar. E niye bunlar böyle dünyanın yüz seksen kaç? yüz kırk sekiz, yüz elli filan, ben yüz yetmiş yapın dedim. Ülkesinde okul açıyorlar. Şimdi meseleye böyle bakınca bu kadar okul gittiğiniz yerde. O kadar okuma salonu, o kadar kültür lokali, o kadar organizasyon. Kendi kendine Allah Allah bu nasıl şey böyle? Allah yapıyor bu işleri. Allah birilerini istihdam ediyor. Bak çok tekerrür eden bir mülazayı bir kere daha müsaadenize sığınarak tekrar ediyorum ben. Allah'ın büyüklüğünün emarelerinden bir tanesi küçük şeylerle büyük işler yapmaktır. Bu koskocaman fiziki dünyayı Allah Celle Celaluhu atomlardan, atom altı şeylerden, elektronlardan, protonlardan, nötronlardan, iyonlardan, son zamanlarda bahis mevzu olan eterden, esirden yaratıyor Allah Celle Celaluhu. Kim bilir bunun altında daha neler var? Öbür alemleri belki Allah Celle Celaluhu ondan yaratacak. Bunlar onun büyüklüğünün emaresidir. Küçük şeylerle baş döndürücü büyük şeyler yapıyor. Kendi büyüklüğünü gösteriyor Allah burada. Fakat bu espriyi tam kavrayamayan insanlar hissi rekabete girebilirler. Bunları bir realite olarak kabul etmek lazım. Dolayısıyla hazımsızlık olabilir. Şimdi bize düşen şey bir taraftan bu mesele başkaları için hiçbir söz söylemeden, yaptıkları şeyleri çekememezlik gibi bir bağışlayın, bir densizliğe düşmeden, hissi rekabet mülahazasına girmeden, imkan el veriyorsa şayet onların da yaptığı şeyleri de ellerinden tutmak lazım. Şimdi bu mesele bilinmiyordu yani. Siz yapınca ister hissi rekabetle, ister biz de varız falan demek, ister biz de alan kapayalım burada mülahazasıyla, e Allah'a binlerce hamdü sena olsun. Sizin yaptığınız şeylerin yanında başkaları da harekete geçti. Bir yönüyle meseleyi katlıyorlar. Allah onlardan da ebeden razı olsun. Sahilerini meşgul etsin. Hizmetlerini bire bin haline getirsin. Bu mülahazayı yaşamalıyız. Bunu virdü zeban etmeliyiz. Allah'ım bunu gönüllerimize de kabul ettir demeliyiz. Çekememezlik duygusunu gönlümüze misafir etme. Rüyalarımıza bile gelip bağışlayın halk ifadesiyle diyeceğim. Çünkü meseleyi deni görüyorum. Rüyalarımıza bile gelip tebelleş olmasın.
Öyle nezih, öyle temiz, o mülahazada pak yaşamalıyız Allah'ın izniyle. Bir diğer taraftan da onların bazı meselelerine yardımcı olmak suretiyle rekabet edeceklerin, haset edeceklerin ellerinden tutmak suretiyle, hizmetlerini alkışlamak suretiyle onlardaki o duyguların kendilerini günaha sokmasına meydan vermemeliyiz. Bazıları da var ki hasmane bir tavırları, bir duruşları vardır. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminin. Ve rahmetun lil müminin. Şifa ve rahmet lil müminin. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Şöyle böyle zulümle vicdanını, kalbini kirletmişlerin de sadece husranını artırır diyor Kur'an-ı Kerim. Herkesin istidadına vabeste asar-ı feyzi ebri nisandan efi sadef tüm dürdane kapar. Ama bize düşen şey bence bugün yaptığımız şeylerle Cenab-ı Hakk'ın rızasını hedefleyip gittiğimiz gibi aynı zamanda gelecek nesiller tarafından da keşke şöyle davransalardı, keşke şöyle etselerdi falan dememeli. Doğduğunda ağlarken alem öyle bir ömür sür ki olsun mevtin sana hande, aleme matem. İnsan dünyaya geldiği zaman ağlayarak dünyaya gelir değil mi? Ben bilmiyorum da doktor bey, bütün çocuklar ağlar mı? Evet, ruhlar aleminden kopup bu dünyaya geldiklerinden dolayı esas ağlıyorlar. Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinde işaret ettiği gibi. Efendim, yadında mı diyor yani, sen dünyaya geldiğin zaman ağlıyordun ama el alem de gülüyordu. Öyle bir ömür sür ki olsun diyor. Mevtin sana hande, hande gülme demektir Farsça. Ek ilaveleriyle belki otuz tane terkiple ifade edilmiştir eski Osmanlıca'da bu. O zaman sen gül, alem de matem tutsun, öyle bir ömür yaşa. Hakikaten bağlayıcı, birleştirici, uzlaştırıcı, el atıcı. Öyle bir ömür yaşamalı bence. Sonra gittiğimiz zaman mevt bizim için hande olsun, başkaları için de matem. Biz gülelim, başkaları ağlasın. Dünyaya geldiğimizde biz ağlıyorduk, başkaları gülüyordu. Çok şükür bir çocuğumuz oldu diye. Bu meseleyi tersine çevirelim. Alem ağlasın, matem tutsun, biz de gülelim.
Buna ihtiyaç var. Bugün buna ihtiyaç var. Yokluğunda var olan varlığında bilmez yokluğu, sohbeti yar lezzetini bilmez beyim ayar olan. Sohbeti yar lezzetini bilmez beyim ayar olan. Allah'a ait şeyleri konuşma, hep mesele ona bağlama, ayar olan o lezzeti bilmez. Peygamberle alakalı sallallahu aleyhi ve sellem müsahabe lezzetini ayar olan beyim bilmez. Din müsahabesini beyim ayar olan bilmez, yabancı olan bilmez. Yar olmak lazım. Yar olmak lazım ki onun yarlığını duyabilesin. O da senin senden sıyrılmana bağlı.